Rahatsız olmaya hazır mısınız?
E tabii gençlerin rahat olmadığı yerde
Bu hilelerin ne olduğunu Erdoğan'a veya Y S K'ya soracak mısınız?
<laughs> cevabı belli olan soruyu niye sorayım? Bu soruyu gazetecilerin Sayın Cumhurbaşkanı'na yöneltmesi lazım.
Cumhurbaşkanı adayı mısınız?
İşte asıl mesele burada. İktidarın ekmeğine yağ sürmeyecek bir biçimde
T B M M açılışındaki fotoğraflarınız da içimize sinmedi.
öyle bir görüşmeyle, el sıkışmayla e, karakteri ve fikri değişecek adam değilim.
Hasret kaldığımız büyük müzik festivallerine kavuşabilecek miyiz?
Ya salın bu gençlere, salın.
Kapansın, başlayalım.
Dur bir su içeyim önce.
<laughs> Afiyet olsun.
Evet.
Sayın Genel Başkan, Eşit Bakış'ta gençler ve sorularıyla buluşmaya hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim.
Öncelikle nasılsınız?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Dilerim gençlerimiz de iyidirler.
Ee, ülkenin bulunduğu halden gençlik çok rahatsız ve rahatsız gençlik rahatsız eder. Rahatsız olmaya hazır mısınız?
E tabii gençlerin rahat olmadığı yerde kimse rahat edemez bana göre.
O zaman hazırsanız ilk soruyla başlıyorum.
Tamam efendim.
Ozan arkadaşımız sormuş. C H P'nin komisyona katılıp T B M M açılışına gelmemesini tutarsız buluyorum. Öte yandan T B M M açılışındaki fotoğraflarınız da içimize sinmedi. T B M M protesto edilmeyecek diyorsunuz. Peki koşullar ağırlaştığında meclisi protesto etmek de demokratik bir hak olarak gündeme alınamaz mı?
E, Ozan arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Yani bu soru sadece onun sorusu değil, kamuoyu gündemini de meşgul ediyor bir iki gündür. Komisyon çalışmaları ile ilgili karşı duruşumuzun gerekçesini anlatmıştım. Onun zaten sorusunun içinde cevabı da var. Ama orada bahsedilen bir e, fotoğraf var. O fotoğrafın ayrıntısını vereyim ben size. Ben bir cerrahi operasyon geçirdim burnumdan. Ee, tabii operasyon e, geçirirken ben ameliyat olacağım diye tellal bağırtamazsınız. E, kamuoyu da rahatlasın, herhangi bir şey yok. Sayın Cumhurbaşkanı da mecliste el sıkıştıktan sonra bu duruma muttali olmuş. E, ve bana bir geçmiş olsun e, demek istemiş. Bu vesileyle e, grup başkan vekilliklerimiz e, aranmak suretiyle oraya davet edildik. E, Sayın Cumhurbaşkanı'nın olduğu odaya. Ben speküle edilmesin, böyle e, birebir bir görüşme yaşanacakmış durumu oluşmasın diye oraya yedi milletvekili arkadaşımla gittim. E, Sayın Cumhurbaşkanı da e, bana gayet e, nazik ve insani bir üslupla geçmiş olsun dileklerini iletti. Şimdi ama bu fotoğraf e, kamuoyunda değişik bir e, şekilde Speküle edildi diyeyim. Bazı köşe yazıları, bazı televizyon yorumcuları o fotoğraftan farklı farklı anlamlar çıkardılar. Belki bizi oraya davet edenler öyle bir fotoğrafın olmasını da arzulamış olabilirler. Ben Müsavat Dervişoğlu'yum. Öyle bir görüşmeyle, bir el sıkışmayla karakteri ve fikri değişecek adam değilim öncelikle. Bunun bilinmesini arzuluyorum. Mazisi kendisine kefil olması lazım siyasetçinin. Allah'a şükür ki mazisi kendisine kefil bir adamım ve öyle yaşamaya devam edeceğim.
Sıradaki sorumuzu Halil Ziya sormuş. Sayın Dervişoğlu, Saraçhane sürecinde neden aktif rol almadınız? Saraçhane'deki kürsüye neden çıkmadınız? Biz gençler Saraçhane'de biber gazı yerken neden İYİ Parti milletvekillerini göremedik?
Ee, Sayın Ekrem İmamoğlu'nun e, tutuklandığı gün bizim grup toplantımız vardı. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. E, Yedi buçuktan sonra sabah konuşmamızı e, tamamen değiştirip o günkü grup toplantısını Ekrem İmamoğlu'na ayırdık. E, Ayrıca İstanbul e, Belediyesi'ne hemen ziyarete gittik. Milletvekili arkadaşlarımızı görevlendirdik. Kürsüye çıkmak meselesi ayrı bir mesele. O bir e, siyasi tercihtir. Ama e, gençlerle birlikte e, bizim de genç arkadaşlarımızın e, orada biber gazıyla muhatap kılındığının bilinmesini istiyorum. Yani öyle e, orada niye aktif rol almadınız diye düşünülürse e, bu eksik bilgiden kaynaklı olduğu için söylüyorum. Ekrem İmamoğlu'nun e, ifadesi alınma sürecinde de ben e, adliyedeydim. Zaten genel başkanlığımın ilk bir yılı adliyeler, karakollar, hapishaneler arasında e, geçti. E, ben de siyasi yolculuğumu adalet peşinde diye başladım. Dolayısıyla haksızlığın, hukuksuzluğun, adaletsizliğin olduğu yerde e, bu milletin kıymetli mensupları gibi bir adalet savaşçısı olarak bulunmaya gayret sarf ettim. Bununla da yetinmiyoruz. Ayrıca e, Sayın e, Ekrem İmamoğlu ve cezaevinde yatan e, bir takım kişilerin hem mahkemelerini takip etmeye devam ediyoruz, hem de onların haftalık e, cezaevi ziyaretleri tarafımızdan görevlendirilmiş milletvekillerimiz ve arkadaşlarımız tarafından e, yapılmaya devam ediyor. Yani e, soru kabul ediyorum makul ama soruyu soran e, arkadaşımız eksik bilgiyle sormuş, bu vesileyle hem kendisine teşekkür ediyorum. Gençler e, bu durumdan e, rahatsız olmuş olabilirler. E, çünkü hak etmedikleri e, muamelelerin e, kendilerine yapıldığını biliyoruz. Gençlere bu muameleleri yapanları da buradan uyarıyorum. Gençlerin rahat etmediği bir yerde e, hiç kimse rahat edemez.
Sıradaki soru Börü Bey kullanıcı adlı bir arkadaşımızdan gelmiş. Partinizin gençlik politikalarını sadece söylemde değil, parti içi karar mekanizmalarında nasıl uygulamayı planlıyorsunuz?
Şimdi yakın takvim içerisinde kongremiz var. Börü Bey kardeşim e, rahat etsin. E, O zaman ne yaptığımı herkes görecek. E, Siyasette e, dönüşümün gerçekleştirilmesi kolay değil. Ben genç arkadaşlarımın görüşlerinden, fikirlerinden ziyadesiyle istifade ediyorum ve onların düzenlemiş oldukları toplantılara katılıyorum ve e, o toplantılardan da kendi namı hesabımda, namı hesabıma çıkarımlarda bulunuyorum. Yani e, böyle hani navigasyona girersiniz de yanlış bir yola saparsanız rota yeniden oluşturuyor, oluşturuluyor uyarısı alırsınız ya, ona benzer bir şey. E, herkes emin olsun, rota yeniden oluşturuluyor.
Sıradaki soru biraz net bir soru. Cumhurbaşkanı adayı mısınız?
Şimdi işte asıl mesele burada. Ben Türk siyasetinin kişilere endekslenmemesi, endekslenmemesi ve kurumsal olma vasfını yitirmemesi için mücadele ediyorum. Dolayısıyla kişiselleştirilmiş siyasetin e, olumsuz sonuçlarına karşı da vatandaşı uyanık olmaya her fırsatta davet ediyorum. Bugünün şartlarında elbette ki yaşadığımız sistem içerisinde Cumhurbaşkanlığı seçimleri ve Cumhurbaşkanı e, adayları elbette ki önemlidir ama bu kabil meselelerin doğru zamanda, doğru zeminde ve iktidarın ekmeğine yağ sürmeyecek bir biçimde gündeme getirilmesi lazım. Zamanı gelince aday olup olmamayı düşüneceğiz.
Hmm, İster misiniz peki Cumhurbaşkanı olmayı?
Efendim, siyasi partiler ülkeyi, ülkeyi yönetmek için e, kurulur.
İster misiniz Cumhurbaşkanı olmayı?
İktidar olmak e, için kurulur ama Türkiye'nin sistemden kaynaklı eksiklikleri var. E, ya da Türkiye'de sistemden kaynaklı yaşanan olumsuzluklar var. E, Cumhurbaşkanı adayı olmayı, icra mekanizmasını e, yönetmeyi, iktidar olmayı elbette ki çok arzularım. Ama Türkiye'nin bunun öncesinde aşmak zorunda olduğu bir problemi daha var. Türkiye'de neler yaşanıyor görüyorsunuz işte, kurucu iradeden bahsedilirken e, Türk, Kürt, e, Arap e, sıfatlaması bile e, söz konusu oluyor. Aynı Cumhurbaşkanı başbakan olduğu dönemlerde meydan meydan e, gezip e, dolaşarak Türkiye'deki otuz altı etnik kökenden bahsediyordu. Şimdi doğrusunu isterseniz ben de merak ediyorum. Bu otuz altıyı üçe çeken şey ne? Onu üçte durduran şeyin ne olduğu tarafından merak ediliyor.
Sertan arkadaşımız sordu.
Sayın Genel Başkan, Trump tüm dünyanın izlediği basın toplantısında hileli seçimleri Erdoğan herkesten iyi bilir dedi. Bu hilelerin ne olduğunu Erdoğan'a veya Y S K'ya soracak mısınız?
<laughs> Cevabı belli olan soruyu niye sorayım? Yani Amerika'dan bile görünüyorsa burada yaşananlar ve Türkiye'yi aşağılamak için, aşağılayabilmek için bir e, cümleye dönüştürülüp Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı'nın yüzüne söyleniyorsa, e, cevabı belli olan e, soruyu Yüksek Seçim Kurulu'na ya da Cumhurbaşkanı'na sormanın anlamı yoktur. Bunun özellikle e, uluslararası bir e, toplantının öncesinde e, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı tarafından e, Sayın Cumhurbaşkanı'na yöneltilmiş bir e, soru, e, belki de bir metiye e, gibi kullanılmış olması beni üzüyor. Ama böyle bir soru madem ki e, kamuoyu tarafından sürekli zihinlerde tutuluyor, o zaman e, bu soruyu gazetecilerin Sayın Cumhurbaşkanı'na yöneltmesi lazım. Ama Sayın Cumhurbaşkanı biliyorsunuz yani gazetecilere soracakları soruyu önceden gönderiyor. Daha soru sorulmadan cevapları İletişim Başkanlığı tarafından gönderilip kamuoyunda yayınlanıyor. Bunlar e, Türkiye'nin durumunu gösteriyor.
Sıradaki sorumuz Alman Ernst isimli kullanıcıdan gelmiş. Fabian Ernst'i hatırlar mısınız? Fabian Ernst, Beşiktaş'ın orta sahasıydı.
Evet.
Beşiktaş bu ara biraz kötü. Beşiktaş hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet. E, iyiye gidiyor Beşiktaş. E, Beşiktaşlılığım çok önemli. Ama e, Fenerbahçe yoksa, Galatasaray yoksa, Trabzonspor ve diğer Anadolu kulüpleri yoksa Beşiktaş da olmaz.
Beşiktaş, biz Beşiktaşlı gençleri çok üzüyor başkanım.
O zaman tribünleri dolduracağız.
Tribünleri mi dolduralım?
<laughs> Evet.
<laughs> Yani Beşiktaşlı gençlerle belki bir maça gidebilirsiniz.
Memnuniyetle tabii. Çok isterim.
Ee, Alman Ernst'in sorusunu e, şöyle sorayım. Olası bir İYİ Parti iktidarında hasret kaldığımız büyük müzik festivallerine kavuşabilecek miyiz? Dünya ünlü sanatçıların grupları yeniden ülkemizde izleyebilecek miyiz? Buraya şöyle bir dipnot düşmek isterim. Bizden önceki kuşak İnönü'de Metallica konseri gördü. O dönemin doksan üçte e, popüler müzik akımı rock'tı. Ve en önemli temsilcilerinden birisi de Metallica'ydı. O Türkiye'ye geldi. O zamanın gençleri onun konserinde gidip eğlendi. Bizim bu kadar dünyaca ünlü grupların gelmesini bırakın, kendi aramızda düzenlediğimiz mütevazı festivaller bile valilik kararıyla iptal ediliyor. Bunun hakkında ne yapacaksınız, ne düşünüyorsunuz gençlerin böyle kısıtlamalarına?
Vallahi buna gençlerin dilinden cevap vermek istiyorum. Yani ya salın bu gençlere, salın bu gençleri ya diyorum. Yani insan istediği şeyi izleyebilmeli. Hatta e, o beklentiye karşılık verebilmek için de kurumlar e, bunun e, temini cihetine gitmeli. Yani böyle şimdi gençlere hitap ederken e, bu şeyleri, kelimeleri kullanınca beni de eleştiriyorlar. Evet. Yani şimdi eski gelenekten geliyoruz. Okuma okuma alışkanlığımız dünden bugüne gel, geliştiği için Yani şimdi ben anlatsam cihetinde falan filan rahatsızlık da yaratabilir. Ya salın şu gençleri ya diyorum, başka bir şey demiyorum. İsteyen istediğini izlesin. İstediğini takip etsin. İstediği görüşleri ifade etsin. Yani siz mesela örnek verdiğiniz Metallica konserine ben gitmedim, bilmiyorum. Çünkü ilgi alanımda değildi o dönemin şartlarında. Ama bugün kim neye ilgi duyuyorsa ilgi duyduğu şeyin peşinde koşmalı. Yani bunu şöyle nesil yetiştiriyoruz, böyle nesiller yetiştiriyoruz deyip e, gençlerimizin sınırlandırılmaması icap ediyor. O açıdan söylüyorum. İşte böyle e, zevklerden mahrum bırakırsanız ki Türkiye'yi e, çok kısır bulmuyorum. Bazı e, alanlarda e, S T K'lar, şirketler falan önemli sanatçıları Türkiye'ye getiriyor. E, bunlar oluyor ama bu kültürel e, zenginlikleri de ciddiye almak lazım. Çünkü kültür sanat dinamiklerine sahip olmayan e, ya da onu güçlendirmeyen hiçbir toplum ayakta kalmaya muvaffak olamaz. O zaman iş nereye gider? Dindar nesil mi, kindar nesil miye doğru gider. Dolayısıyla gençlerin kendi özgürlük alanlarında serbest bırakılmasından yanayım.
Sıradaki sorumuz Akyüz Aybek isimli arkadaşımızdan gelmiş. Yorumları okuyor musunuz? Yoksa kim ne yazarsa yazsın umurumda değil mi diyorsunuz? Yani programın videosu yayınlandıktan sonra alttaki yorumları inceleyebildiniz mi?
Elbette ki okuyorum ama bunun merak edildiğini de biliyorum. Okuduğumun anlaşılması için soruyu soran arkadaşımızın yorumunun altına ben de bir cevap yazayım ki okuduğumu anlamış olsun.
Ha, şimdi telefonunuzdan mı yazacaksınız?
Telefonumla da yazarım tabii şimdi. Telefonum yanında değil ama hemen istersen programdan sonra getir telefonu yazayım. Verin şu telefonumu, buradan yapayım onu. Şimdi hemen cevap vereyim. Şimdi tamamına cevap vermediğim için de diğer arkadaşlarımız üzülmesinler. Ama emin olsunlar ki onların yorumlarını da okuyorum.
Akyüz Aybek Başkan.
Evet, buldum. Şöyle yazıyorum. Yorum ve sorun için teşekkür ederim diyorum ve kalp gönderiyorum. O zaman bir saniye. Yorumun ve sorun için çok teşekkür ederim ve kalp. Evet.
Sayın Genel Başkan, teşekkür ederiz. İlk bölümde bizlerin, gençlerin sorularına cevaplar verdiniz. Takdir gençlerin. Haftaya yeni sorular ve yeni cevaplarla yeniden birlikte olacağız. Eşit Bakış'ta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.